Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Ya kuşların kapısını açtım. Önlerine biraz grit koydum. Biraz mısır attım. Şu kapıyı açık bırakıp gittim. Geldiğimde kümesteki yavrunun şöyle gölgeye koyayım bakın. Karnı full tok, görüyor musunuz? Tıka basa dolu hayvanın karnı. Bu yavruyu böyle kafası kopuk buldum. Bu da yanındaki kardeşi. Bu da böyle ölü. Yani kümeste bunlara bunu ne yaptı? Gelincik mi girdi, sansar mı girdi? Yani bu bahsettiğim bir iki saat içerisinde olmuş. Sadece kuşları bir iki saat yalnız bıraktım. Ve hayvanların hali bu. İnanamıyorum ya. Şuraya bak ya. Bir de çok beklediğim kuşların yavrusuydu yani. Yarabbim. Bak orada iki tane yavru yatıyor. Ne bileyim, yerde yavrular var. Nereden gelmiş? Nasıl gelmiş? Kuşlar baktım bir tedirgin. Buraya yeni geldiğimde. Çatıda durmuyorlar, uçuyorlar, fırlıyorlar, gidiyorlar, geri geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Baktım bayağı bir tedirginler. Dedim herhalde bunlar atmaca saldırdı. Baktım kümese girmekten çekiniyorlar. Kümese geldim. O görüntüyle karşılaştım. Hayvanların bir tanesinin kafası yok, bir tanesi de ölmüş. Bir tane şu mavimin de kanadının altı kan içinde. Şu mavinin, şunun. Kanadının altı kan içinde. Görmeniz lazım. Onu da artık kanadına mı saldırdı, ne yaptıysa. Onu da kan içinde bırakmış. Yani ne oldu, nasıl oldu anlayamadım ya. Neyse inşallah kümeste değildir şu anda. Ona korkuyorum. Eğer kümesteyse kümesi kilitler gideriz. Gittiğim zaman da kümesin içinde kalır. Bak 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 hayvan nasıl korkuyor, görüyor musunuz kapının önüne gelen kuşlar? İçeriye girmeye korkuyor hayvanlar ya. Kuşlar içeri girmeye korkuyor. O her neyse bayağı bir hayvanları ürkütmüş. Allah Allah. Neydi acaba artık? Büyük ihtimal gelinciktir. Gelincik girmiş olabilir. Dediğim gibi inşallah kümeste değildir de. Kümeste bir yerdeyse kümesi kapatırsak geldiğimizde bir tane canlı kuş bulamayız. Hepsini öldürür şerefsiz.
Telefon çaldı arkadaşlar az önce, kusura bakmayın. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. İşte dediğim gibi durumundan ibaret. Umarım kümeste değildir. Ve bu kuşlara bunu ne yapmış olabilir? Sizce bunun bir tanesinin kafası yok, bir tanesini de öldürmüş. Bunu ne yapabilir ki? Bu kadar çabuk. Ve yerde yavrular duruyor. Bakın orada. Şurada görüyor musunuz? Yerde yavrular var. Şurada yerde, şu kasanın içinde yavrular var. Şu folluğun üstünde en üstteki yere gitmiş almış. İlginç bir şey. Anlayamadım.